İyi geceler dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Serhat kanalından Serhat. Evet, bugün sizlerle birlikte toprak solucanın, yok pardon, topal solucanın tekrardan sahalara döndüğüne şahit oluyorsunuz. Evet, topal solucan geri döndü. Düşündüm şimdi, dedim hani Fallout Flatout'u çekiyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Acaba bu ne olsun? Değişik bir isim olsun. Aklıma internetten araştırdım. Topal solucan geldi. Topal solucan. Evet. Aslında ilk başta nükleer başlıklı kız geldi aklıma. Sonra yazması uzun olur diye üşendim. Ben de şeyi seçtim. Adını siz getirin. Topal solucan. Evet. Topal solucan geri döndü arkadaş dostlar. Şimdi dostlarım, ben formatladığım için full sıfırlandı. Ben de tekrardan aynı yere geldim ama bu sefer ee, şeyleri geliştirmedim. Adını siz getirin. Geliştirmeleri yapmadım. Heh, böyle daha doğru. Dostlar sizin gözünüz önünde hem hep birlikte şöyle biraz bir arabayı süsleyelim. Denge, freni de yap bari yapmışken. Vücut şu anlık gerek yok. Gerek yok. Süspansiyon yol tutuş için önemli, olmazsa olmaz. Bunları da alalım. Egzoz, modifiyeli manifold. Madem iki yüz buna ver gitsin. Evet. Go to race. Evet. Topal solucan sahalara yeniden döndü. Uza bakalım oğlum. Topal solucana yol ver. Hop. Sen de şöyle bir git aslan parçası. Hop. Topal solucan peşinde aslanım. Ayağını denk al. Hadi uza. Hop. Ha oha. Topal solucana bu yapılır mı lan? Hain köpek. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Daha önümüzde iki tur daha var. Biz maça odaklanalım. Hadi Topal Solucan şu an altıncı sırada, evet sayın seyirciler. Topal Solucan altıncı sırada devam ediyor. Bakalım geçebilecek mi? Fazla bağıramıyorum, kusura bakmayın, saat gene gece iki. Niye geç saatlerde yapıyorum derseniz bilmiyorum. Hoşuma gidiyor gece video çekmek. Sizin keyfiniz nasıldır? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, Topal Solucan. Topal Solucan beşinci sıraya yerleşti sayın seyirciler. Topal Solucan. Topal Solucan dörde yükseldi, evet. Topal Solucan dostlar. Topal Solucan iki, ikiye yükseldi, evet sayın seyirciler, şu an Topal Solucan önünde sadece bir kişi var. Topal Solucan sinirlenmişe benziyor ve Solucan şu an birinci. Hayır. Ih.
Dostlar sakin, kontrol bende. Evet. Şu an çok iyi bir şekilde gidiyor. Birinciliğini koruyor sayın seyirciler. Evet. Evet. O çok güzel, mükemmel bir dönüş yaptı sayın seyirciler şu an. Solucan bir numara. Arayı gittikçe açıyor. Geride kim var? Şu an bakamıyorum listeye. Geride Sofia Martinez. Onun peşinde Jason Walker. Jason Walker. Oh! Ah bir gözüm takıldı oraya ya. Sally Taylor ve Jack Beton takip ediyor sayın seyirciler. Evet. Şu an Solucan birinci sırada. Serhat yazdığına bakmayın, ismi sonradan seçtiğim için, yoksa normalde Topal Solucan koyacaktım da. Geceden, gece aklıma geldi işte. E, sayın seyirciler şu an Sally Taylor beşinci sırada. Evet. Frank Malcolm dördüncü sıraya yerleşti. Solucan hala birinciliğini koruyor. Onun arkasından Sofia Martinez peşinden geliyor. Çok kıran kırana bir mücadele sayın seyirciler. Evet. Ama Topal Solucan birinciliği vermeye niyeti yok. Evet. Sofia şu an gözden kayboldu sayın seyirciler. Solucan arayı iyice açtı. Solucan, ah, Solucan nazar değdi. Evet, Martinez geliyor. Fırsatı yakaladı. Sayın seyirciler çok hızlı bir şekilde geliyor. Evet. Evet. Geriye nasıl bakıyoruz ya, neyse. Sofia Martinez tekrardan arayı kapattı. Solucan, evet. Solucan gidiyor sayın seyirciler. İlerliyor. Çok kıran kırana bir mücadele. Solucan önde götürüyor. Solucan bir kontrolü kaybetti ama tekrar geri topladı. Arkadan Sofia geliyor. Hayır. Solucan çok büyük bir yavaşlama gösterdi sayın seyirciler. Evet. Evet. Şu an yüz kilometre sınırında. Bakalım bitirebilecek mi yoksa kalacak mı? Ee, Solucan bitiriyor sayın seyirciler. Birinci bitirdiler. Sofia Martinez onu takip ediyor. Jason Walker, Kate Jackson. Sofia Martinez ikinci oluyor. Jason Walker üçüncü, Kate Jackson dördüncü, Jack Beton beşinci, Ray Carter, Frank Malcolm, Sally Taylor sekizinci oluyor. Evet dostlar. Continue Cup. Solucan birinci oldu. Slav hiç kimseye vurmadık. Go to race. Hadi gidelim. Evet, tekrar hoş geldiniz dostlar. Niye böyle bir giriş yaptım ben de bilmiyorum. Evet sayın seyirciler, şu an kıran kırana bir mücadele. Evet, önde şöyle şeyi açalım da. Frank Malcolm birinci sırada. Solucan yedinci sırada. Evet. Sanırsam geçici. Şu an Jack Beton üçüncü sırada. Üçüncü yolunu koruyor. Frank Malcolm birinciliğe yerleşti. Sofia Martinez onu takip ediyor ve dördüncü sırada Solucan. Evet. Şu an uf, çok büyük bir patlama gerçekleşti sayın seyirciler. İnanamıyorum. Frank Malcolm çıldırdı.
Yani Sofia Martinez evet üçüncülüğünü vermeyecek gibi görünüyor ama Solucan onu geçti. Sırada Jack Beton var. Çok kıran kırana bir mücadele sayın seyirciler. Evet, Jack Beton da ikinciliğini bıraktı. Frank Malkov birinci sırada dostlar. Bakalım Solucan nasıl bir taktik izleyecek ve süper bir şekilde rakibini saf dışı bıraktı sayın seyirciler. Evet, aradan Sofia Martinez çok güzel sıvıştı sayın seyirciler. Evet, birinciliğini kaptırdı. Solucan niye uğradığını şaşırdı. Solucan rakiplerini yavaşlatıyor. Aynı şekilde Sofia Martinez birinciliğini korumakla çok ısrarcı sayın seyirciler. Arkasındaki Solucan ona birinciliğini vermesi konusunda ısrarcı. Evet, çok büyük bir takla attı sayın seyirciler şu an Sofia Martinez. Arkasından Frank Markov takip ediyor, evet. Solucan gene takip açtı. Arayı açtı. Şu an Frank Markov arkada. Ve ilk turu birinci bitiriyor Solucan. Evet. Topal Solucan ilk turu birinci bitirdi sayın seyirciler. Bakalım ve gözlük turlar nasıl bir şey olacak. İkinci sırada Jack Beton, üçüncü sırada Katie Jackson, dördüncü sırada Sofia Martinez. Hadi bakalım, hop. Sıkıntı yok. Şu an devam ediyoruz. Adamlar arkada kalınca spikerlik yapmanın da bir anlamı kalmadı ya. İnşallah sesimle oyun sesi iyidir ya. En büyük korkum şu an o. Ah, işte bundan korkuyordum ya. Maalesef takıldık. Neyse, sıkıntı yok. Hemen hızlanalım. Arayı açmalarına izin vermeyelim. Pardon, kapatmalarını. Şu an ikinci, şu an ikinci tura geldik ve son tur. Bir tur daha var. Hoppa. Valla. Şu an Jack Beton ikinci sıraya yerleşti sayın seyirciler. Şu an Katie Jackson üçüncü ve Sofia Martinez dördüncü. Umarım kimse rahatsız olmuyordur ya. Gecenin biri. Pardon, ikiye doğru. Hadi şöyle affınıza sığınarak ben parlaklığını çok düşürdüm. Hoppa. Buradan da nitro kaptık.
Ah. Hayır hayır hayır. Ufak bir sürttük. Hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Devam ki. Ya keşke şu sağda bir yerde hani diğer oyuncu kamerasını görsek en azından ona göre yorum yapar ama maalesef bir tek bizimkini gösteriyor. Solucan birinci bitirdi dostlar. Tam iki üç saniyeye yakın öndeyiz onlardan. Oradan da yüz tokatladık. on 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 otuz puan. on bin yüz dolar. Çok iyi ya. Karanlık. Shaker. Blast X L. Avenger. beş bin dolar. İyi. beş bin dolar hiç fena değil dostlar. Hmm, car shop. Araba almamız lazım mı? Ya go to race. Derby level iki. Tamam. Devam edelim ya bence. Paralar biriksin ya da çok daha iyi araba alırız. Evet sayın seyirciler, Bay Arena'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Solucan, ezeli düşman olan Sofia Martinez, Ray Carter, Salita, Frank Malkov, Jason Walker, Katya Jackson ve Jack Benton. Sizlerle birlikte umarım eğlenebilirsinizdir. İyi seyirler. Evet sayın seyirciler, şu an çok büyük bir kapışma oluyor. Toprak solucanı Frank Malkov kafa kafaya girdi ağaca. Önde Ray Carter gidiyor. Şu an toprak solucanı yedi. Sofia Martinez birinciliğini koruyor. İkinci sırada Katya Jackson. Üçüncü sırada Sally Taylor. Çok kıran kırana bir mücadele sayın seyirciler. Evet. Frank Malkov şu an çok büyük bir atak yaptı. Ve dördüncüye çıktı. Şu an Frank Malkov çok kızmışa benziyor. Toprak solucanı yedinci sırada ve sekizinci sıraya düştü Ray Carter. Sofia Martinez hala birinciliğini koruyor. Katya Jackson da ikinciliğini. Ama her şey değişebilir sayın seyirciler bu yarışta. Evet. Toprak solucanına izin vermiyorlar ama şu an üçüncü oldu. İnanılmaz. Uf. Şu an birinciliğe yerleşti. Ray Carter ikinci sırada sayın seyirciler. Frank Malkov sonuncuya geçti. Solucan arayı açıyor. Sayın seyirciler şu an ikinci sırada Ray Carter. Hop.
Uy. Aman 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 aman. Şu an çok büyük bir kaza geçirdi sayın seyirciler Toprak Solucanı. İnanılmaz bir kaza. Birinci iken dördüncü pozisyona düştü sayın seyirciler. İnanılmaz. Toprak Solucanı sinirlendi. Ve yüz kilometre hızla <laughs> Allah. Toprak Solucanı sinirlendi ne ya? Neyse. İkinci sırada Kate Jackson, birinci sırada Sofia Martinez. Martinez birinci olmakta ısrarcı. Bu sezon bakalım neler olacak. Ee, Solucan üçüncü sırada. Kate Jackson ikinci sırada. Bakalım ikinciliğini kaptıracak mı yoksa korumaya devam mı edecek? Arkasından Solucan hızla ilerliyor. Kestirmeye geliyorlar. Bakalım nasıl bir şey. Solucan ikisine birden çok pis vurdu. Solucan, Solucan yamuldu. Solucan beşinci sıraya düştü sayın seyirciler şu an, evet. Solucan gelip geçene saldırıyor ve ağaca vurdu Solucan sayın seyirciler. Bu Solucan'ın bu şans, bu sene sezon hiç şansı yok gibi görünüyor. Evet. Şu an altıncı pozisyonda Solucan. Bu gidişle sonuncu olmaya mahkum olur. Çekil. Evet sayın seyirciler, şu an son tura girmek üzereyiz. Jack Bateman birinci sırada, Jason Walker ikinci, üçüncü de Sofia Martinez. Evet. Şu an bakalım Solucan altıncı sırada neler olacak. Şu an Solucan beşinci sıraya yükselmeye başladı sayın seyirciler. Evet. Şu an çok pis bir maç gidiyor. Çok kıran kırana bir maç. Evet, Katya Jackson'u saf dışı bırakabilmeyi denedi mi, oldu mu? Hayır, olmadı. Katya e, Kate üçüncülüğe yerleşti bu sefer. Evet, Solucan önündeki üç kişi geçebilecek mi bakalım. Ne olacak? Evet, sona doğru yaklaşıyoruz sayın seyirciler. Evet. Hadi. Solucan el frenini asılarak çok güzel bir şekilde döndü. Virajı çok güzel bir şekilde aldı. Sofia Martinez kontrolü kaybetmiş gözüküyor. Evet. Sofia Martinez bakalım birinciliği kazan kaybedecek mi yoksa koruyacak mı? Solucan arkasından takip ediyor. Evet. Evet. Kazanabilecek mi bakalım. Bakalım. Evet. Hayır. Aa, son dakika kaybetti kontrolünü sayın seyirciler. Evet, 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 evet. Bakalım birinci kim olacak? Sofia mı? Solucan mı? Ve birinci Sofia oldu sayın seyirciler. Evet. Gün geçmiyor ki yeni sezonda değişiklikler olmasın sayın seyirciler. Maalesef Solucan ikinci oldu. Ama yedi yüz lirayı kaptık. Sıkıntı yok. beş yüz de buradan, üç yüz de buradan. Çok iyi be. Demek ki upgrade etmemiz lazım. Nitro kit. Top speed'imizi arttıralım. Bir de modifiye turbo kiti. Gearbox. Exhaust. iki yüze şunu da al, top speed'imizi de arttırsın. Body kit.
Yarış kafesi. altı yüze bir de şunu al. Hem ağırlık hem de gücümüzü arttırsın. Motorla ilgili bir şey var mı? Nitro kiti. Gücümüzü bayağı art-, azaltıyor ama her türlü almamız lazım. Çünkü nitroyu çöplüyor bu. Trace. Bye. Bye araya değer kupa. Hoş geldiniz derbi kupa. Evet sayın seyirciler, şimdi önceki maç geçelim. Hemen özet geçelim. İkinci sıra Toprak Solucanı, birinci sırada Sofia Martinez olmuştu. Bakalım bu sezon neler bekliyor bizi. Geçen sezonun birincisi, şampiyonu yani Toprak Solucanı. Bakalım bu sefer sezonun şampiyonluğunu kime kaptıracak, yoksa şampiyonluğunu koruyacak mı? Ee, şu an çok büyük bir çarpışma oldu sayın seyirciler. Dört araba birbirine girdi. Zincirleme kaza. Şu an inanılmaz bir şey oluyor. Solucan kendini birinciliğe kaptırdı ama fazla uzun sürmez bu. Çünkü bu sezonda neler neler gördük. Son dakikadan birincilikten dördüncülüğe düşmeler. Evet, tekrardan azıl düşmanı Sofia Martinez tekrardan birinciliğe ele geçirdi sayın seyirciler. Arkadan Solucan çok ısrarlı bir şekilde, agresif bir şekilde ona saldırıp saf dışı bıraktı. Tekrardan birinci. Ve Solucan bu sefer birinci olmaya istekli görünüyor. Evet. Ve arayı bayağı açtı. Sofia Martinez arkasından geliyordu ki toza, toza büründü. Evet. To- toprak solucanı. Toprak solucanı bu sefer çok iddialı. Ah, keşke iddialı demeseydik. Anında kaza yaptı. Birine nazar değdirme seviye mektedir. üç saniye sürmüyor. Lan Sofia ne hızlı sürüyorum be. <laughs> Oğlum. Harbiden işe yaradı ha. Arkamdaki Katya var ya, efsane dönüyor ha. Bakayım kaza yapacak mı? Yok, yemedi. Sofia da yedi ama bunda yemedi. Ah be. Solucan olmadı. Umduğu başına geldi. Birinciliği kaptırdı. Şu an bakalım Katya Jackson birinciliğini verecek mi yoksa ısrarla savunmaya devam edecek mi? Evet. Hala bir şans var Solucan için. Son gücünü de kullandı ve arkadan vurdu Katya Jackson'a. Çok agresif bir şekilde saldırıyor. Evet, birbirine çarptırdı ve bakalım kim sırada. Hayır. Toprak solucanı kontrolü kaybetti ama geri topladı. Bakalım Solucan birinci olacak mı yoksa kaptıracak mı sayın seyirciler? Şu an çok ısrarlı bir şekilde birinci olmaya doğru gidiyor Solucan. Evet, arkasındaki Sofia Martinez ve Katya Jackson da ondan az kalır yanı yok.
Evet. Bir de şuradan gidelim bakalım. Neymiş bu yol? Evet, şu an Toprak Solucan çok iyi bir şekilde nitro doldurdu. Bakalım bunu nerede kullanacak? Şu an sana doğru yaklaşıyor Toprak Solucan. Evet sayın seyirciler, katılacak şu an ve Sofia Martinez onu takip ediyor. Evet. Evet, şu an çok ısrarlı bir şekilde geliyor. Son güçlerini kullanarak Toprak Solucan'ı geçmeye çalışıyor. Ama ne olacak hiç bilinmez. Ve Solucan birinciliğe doğru gidiyor mu? Solucan birinciliğe doğru uçtu sayın seyirciler. Resmen uçtu. Birinciliğe doğru resmen uçtu. Evet. Bu kadar. Dostlarım, kısa olduğu için kusura bakmayın. Bölümlük bu kadar olsun. Çünkü saat iki malum. Kusuruma bakmayın. Bu seferlik böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir ömür boyu Toprak Solucanı ile beraber olun. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.